Antalya'nın kalbi Muratpaşa'da, Muratpaşa'nın kalbi ise tarihi kale içinde atıyor. Surları, yat limanı, günümüze kadar ulaşan zengin mimarisiyle bölge her dönem göz dolduruyor.
Kaleiçi Antalya'mızın kültürel miras ve de turizm hareketleri açısından odak merkezlerinden birisi. Çok ciddi bir cazibe noktası.
90'lı yılların başında Kaleiçi bölgesine milyonlarca turist gelirdi. 2000'lerde ise bu bölge deyim yerindeyse sessizliğe gömüldü. Değişen tatil anlayışı sebebiyle Antalya'ya gelen turistler şehri gezmek yerine otellerinde tatillerini tamamlamayı tercih ediyor.
Antalya Rehber Odası kente gelen turistlerin kale içini gezmeleri ve gezilerinde bölgenin tarihini öğrenebilmeleri için bir proje başlattı.
Klasik bir kale içi deyince insanımızın aklına Hadrian Kapısı'ndan başlayıp Hıdırlık Kulesi'nde biten bir yol geliyor. Fakat bunun yanı sıra kale içinin farklı kültürel katmanları bulunmakta. Bu kültürel katmanlara birazcık daha vurgu yapmak, bu noktadaki farkındalığı arttırmak istiyoruz. Bundan dolayı kale içinin camileri, kale içindeki gayrimüslim dini yapılar, kale içinin hamamları, kale içindeki burçları, surları, kitabeleri konularında tematik turlarımız var.
Proje kapsamında rehberlerin katıldığı tur eğitimlerinde 3 hafta geride kaldı.
İlk hafta biz kale içinin sembol binaları, ikinci hafta kale içinin camileri, üçüncü hafta ise gayrimüslim dini yapıları ele aldık.
Turlara şimdilik sadece rehberler katılıyor. İleriki dönemlerde bu turlara turistler de katılacak.
Şu anda biz bunu rehberlerimizin farkındalığını ve bilgilerini arttırmak için yapıyoruz. Rehberlerimiz acentalarla işbirliği içerisine, diyalog içerisine girerek kale içi turunun renkli rotalarını onlara sunacaklardır.
Antalya Rehberler Odası Başkanı Mustafa Yalçınkaya farklı platformlarda yer aldıklarını, ihtiyaç halinde kente gelen turistlerin bilgili rehberler eşliğinde tura çıkabileceğini söylüyor.
Visitkaleiçi.com sitesine girince orada rehber ihtiyacım var diyenler için bir rehber paneli ve de rehber temini konusunda da biz yardımcı olacağız. Artık insanların zamanı değerli, bilinçli, işi bilen insanlarla gezmek istiyorlar. Bu noktada hem rehber farkındalığını sağlamak hem de rehberlerimizin daha geniş bir açıdan kale içini ele almalarına fırsat sağlamak amacıyla biz bu projemizi hayata koyduk.